Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Bugün günlerden on Haziran iki bin yirmi beş. Afrika'nın Çad ülkesindeyiz. Burası başkent Encemi'ye yüz kırk kilometre uzaklıktaki Tavelli köyü. Bu köyde üç yüz elli kişi yaşamaktadır. Bu su kuyusunu açtıran Osman Şerife Ademoğlu, Halis Adem kardeşlerimizden Rabbim razı olsun. Rabbim hayırlarını kabul eylesin inşallah. Ümmetin derdiyle dertlenen, yoksulluğu ve susuzluğu dert edinen kullarının gayretleri bizleri bugün burada bu su kuyusunun başında buluşturdu. Osman Şerife Ademoğlu, Halis Adem kardeşlerimizin su kuyusunu açmak için Çatlı kardeşlerimizle bir aradayız. Rabbimiz bu su kuyusunu açtıran kardeşlerimizin sen hayırlarını kabul eyle. Kendisine, ailesine iyilik, sağlık, huzur, afiyet nasip eyle. Sonu cennet olan hayırlı bir ömrün sahibi eyle. Cennette de Kevser havuzunun başında buluştur inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Pompi, pompi, pompi.